Yeniden merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
E, dünkü vlogumuzu eğer seyrettiyseniz bu onun birazcık devamı ve neler aldığımızı göstereceğiz. Ve öyle minik bir alışveriş yaptık Şimal'le birlikte. E, öncelikle görmüşsünüzdür muhtemelen e, yaptırdığım dövmeyi göstereyim. Oldukça içime sindi zaten. Çok istediğim bir şeydi. E, bunu böyle birazcık nemli tutmak için ilk önce aldığım şey e, önerilen bu Bepanthol Baby. E, Şimal de bundan kullanıyor. O da daha önce birkaç gün önce yaptırmıştı.
Evet, ben de ben de yaptırdım.
E, merak ederler muhtemelen. Şöyle bir gösterip ne olduğunu söylersen en azından.
Şöyle göstereyim, ters duruyor çünkü. E, Satürn, Satürn etrafında yürüyen, halkasında yürüyen iki kişi var. Biri babam, biri ben. O da aynısından yaptırdı. Onu korumak için ben de aynı kremden kullanıyorum.
Hı hı. Bir de bu e, dövmecinin vermiş olduğu tamamen temiz içerikli bir krem. E, biraz bunu sürüyorum, biraz onu sürüyorum. Böyle kurumaması için. Eğer siz de yaptırıyorsanız ya da yaptıracaksanız da aklınızda bulunsun. Kurumaması gerekiyor. E, sonra ne yaptık? Gratis'e girdik.
Gratis'e girdik. Ben başlayayım önce.
Başla bakalım.
Ee, çok fazla bir şey almadım aslında. Ee, öncelikle güneş kremi aldım kendime. Daha doğrusu anneme <laughs> aldırdım.
<laughs>
Ee, güneşe karşı benim biraz alerjim var yani yazın ortaya çıkan.
Hassas cildi de evet.
Çok fazla kabarıyor, kızarıyor, kaşınıyor. Daha yani dün yarım saatte bile hemen kızarıp kendini göstermeye başladı. O yüzden ben de gitmişken kendime güneş kremi aldım. Ee, daha sonra fırça aldım. Ee, paylaşamıyoruz fırçalarımızı. Ee, kapatıcı fırçası aldım. Süngerle ya da e, işte elimle uygulamaktansa fırçanın daha iyi olacağını tavsiyesini alınca ben de kendime kapatıcı fırçası aldım. Eclipse, Eclipse.
Ben genelde elimle kullanmaya alışmışım ama e, Şimal çok sevmiyor.
Ben elimle çok rahat edemiyorum. Bir de ben kaşlarımı doldurduğum için genelde kaş farını kullanmak için fırça, bir de düzeltmek için de şöyle bir fırça aldım. Ee,
Onlar dört buçuk lira falan civarı tanesi. Tam faturalarımızı attık muhtemelen.
benim burada duruyor.
Aa iyi.
Ee,
dört doksan beş.
kapatıcı fırçası sadece altı doksan. Ee, diğerleri dört doksan beş. Sonra şöyle tırnak etici aldım.
Tırnak eti itici
Bu da
bir lira.
bilirim. Nerede?
En altta ha pardon, suyumuz bir lira. Hmm, iki doksan beşmiş pardon.
iki doksan beş, evet. Ee, iki tane de oje aldık. <laughs> Ojeler, ojelerimizden bir tanesi aynı renk, aynı e, numara. E, şu ikisini aldım. Şu aynı olan yüz kırk iki. Şu da yüz numaralı. Yeni koleksiyon sanırım bu.
Ya yeni yazlık renkler evet.
Yeni yazlık renkler.
Hı hı.
E, ojelerin tanesi de üç buçuk lira.
Benim gratis alışverişim bu kadar.
Evet, benimkiler de e, her gittiğimde stok yaptığımı biliyorsunuz. Kare pamuklar. Bunlar dört doksan beş mi olmuş demiştim ben. Sanki artmış fiyatları gibi geldi. E, görmüşsünüzdür mutlaka Garnier'in çift fazlı misel temizleme suyu. Bu göz e, suya dayanıklı makyajı da temizliyor. E, bunun ben normal pembe olanını direkt misel kullan, e, suyunu kullanıyordum biliyorsunuzdur. Ondan çok memnundum. Küçük mor olan sırf göz makyajı için olanı benim gözümde yanma yapıyordu. Bunu dün akşam denedik.
Hı hı.
Biraz yaktı bu. Yani mor kadar çok yakmadı ama cildimdeki falan o kalıcı fondöteni falan bile çok güzel temizledi.
Evet.
E, kurutmadı, nemli ve yağ, yani nemli bıraktı ama yağlı bir his bırakmadı, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, yirmi bir lira falanmış normal fiyatı sanıyorum. on dört doksana düşmüştü. Aldım, bu bize bayağı uzun bir süre gidecektir.
Evet.
Bir de e, demin bahsetmiş olduğu gibi bu mor olan yüz kırk iki numaradan yedekli almış olduk, kavga etmeyelim diye. Bir de şöyle bebek mavisi sıfır dokuz numara. Evet, çok yakın renklerim var biliyorum ama böyle orada <laughs> şey canlı canlı durunca şeyde standta dayanamıyoruz maalesef.
Evet.
Daha sonra <clears throat> Atlas Pasajı'nda biliyorsunuzdur artık İstanbul'u bilenler vardır. Ee, çok güzel böyle işte kaplar, telefon kapları, süs eşyaları falan vardır. Ben Frida'yı çok seviyorum, Frida Kahlo'yu. Onun e, böyle bir telefon kabını aldım. Bunun fiyatı on beş liraydı. Aynı yerden.
Ben de e, aynı yerden NASA sembolü olan aldım. Zaten dövmemden de anlayacağınız üzere uzay ve gökyüzüne karşı sevgim ve bir sempatim olduğu için görünce direkt kaptım.
Hı hı. Ee, daha sonra videomda, vlogumuzda daha doğrusu bahsetmiştim. Artık yaz geliyor. Ee, yarım kollu tişörtleri bilmemleri falan gireceğiz diye. Öyle birazcık da yarım kollu tişört aldım ben. Bu Frida şeyini görünce, kabını alınca ve aynı pasajda hemen şunu görünce çok hoşuma gitti. Artık böyle birazcık dövmem de gözüksün diye biraz açık yakalı aldım. Hem yazında seviyorum böyle göğüs dekoltesini. Bunu aldım. Bu yirmi ya da yirmi beş liraydı. En pahalısı buydu. Şu üzerimde I'm not a normal yazan, e, <laughs> beni ifade eden ve sevdiğim renk olan mavi tişörtü. Bunu bulunduğum semtte aldım on liraya. E, bunu gene pasajdan aldık. Atlas pasajından.
Ben de aynısını aldım. Ben de göstereyim aynı zamanda.
Aynı giyinmeyi de seviyoruz. Bedenlerimiz farklı sadece.
Evet.
Bunlar on beş lira mıydı?
on beş liraydı.
Bunları aldık.
Ee, ben bir de annemin Frida Kahlo'lu tişörtünü aldığı yerden ee, ne, neydi bu? Unutuyorum sürekli.
Hangisi? Şey, o hmm, etiket. Sticker.
Ee, sticker gibi e, tişörtün üzerine yapıştırmak için aldım.
Hı hı. Ütüyle basıyorsunuz, onu yapıştırıyorsunuz tişörtün üstüne.
Şöyle bir sembol var. Yaka kısmına şöyle yapıştırmayı düşünüyorum.
Etiketler altı lira mıydı?
Ee, evet altı lira.
Bunlar biraz pahalı geldi bana ama. Yani işte Taksim'de mağaza falan olunca öyle.
Evet.
Sonra H and M'e girdik. H and M'den şöyle basic tişört demiştim zaten. Düz siyah. Bunu aldım. on iki doksan bunun fiyatı.
Bir de böyle koyu ördekbaşı yeşili. E, biraz daha böyle penyesi ince ve güzel. Ve göğüs kısmında şöyle minik bir şeyi var, cebi var. Bu on dokuz doksan. Bir de bunu almış oldum H and M'den. iki, dört, beş tane tişört şimdilik benim eskilerden de idare edersem artık yaza kadar çok fazla bir şey almam desem de bilmiyorum artık, inanmayın diyorum yani.
İnandırıcı değil.
Ama, e, bu şekilde bizim minik alışverişimiz.
Evet. Çok fazla bir şey almadık aslında.
Ama güzel bir gün geçirdik. Eğer vlogumuzu seyrettiyseniz, seyretmediyseniz bir önceki videoya bakmanızı tavsiye ederim.
Evet. Evet.
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.